Arkadaşlar, Kızılyurt'tan bütün emek dostlarına selam olsun. Koyun buralara eğlendi. Yayılıyor. Veli Bey alt tarafta duruyor. Biz de burada tepeden hem koyun izliyoruz hem de bir video çekelim dedik. Bu Veli Bey'in hamşek koçu, ilk katım. Geçen yılın kuzusu. Çay! Arkadaşlar, kanalımıza abone olalım. Yorumlarda bulunalım. Veli, kis de onlara salma, salarsan deri iner. Davar yavaş yavaş kuzluyor. Bugün yarın ağıl ineceğim. Çünkü kuzunun yeri daralıyor. Burada kuzular, kuzlayan koyunlar emzirmesi perişan ediyor. Ağıl ineceğim. Ağılda bir 10 gün, 10 gün sonra akşam bol yem vereceğim koyuna. Çünkü kuzuyu doyurması gerekiyor. Şimdi birileri yabancı devletten ithal edilen koyunlar işte kuzu verimini bahsediyorlar. Göklere çıkartıyorlar. Bir ay sonra bir video çekeceğim. Çöz! Bakalım Yabancı dış devletten ithal edilen koyun mu verimli, bu mu verimli? Çaş! Yani önümüzdeki süreç bunu netlik kazandıracak. Şu anki durumda çok güzel bir gidişat var. Yani koyun hakkını veriyor. Bu hakkını verirken bu koyun, biz de bunun hakkını vermemiz gerekiyor. Aleksan davara gelmiyor. O gün birkaç gün önce bu derede, bu Söğüt'ün çipillerin olduğu yerden dere yukarı kurt gidiyordu. Gördü. Gösterdim yani. O da, ben bilmiyordum kurttan korktuğunu. Kurt da korkuyormuş. Veli'yi salmış. Veli tabi, Veli'de öyle bir korku yok. Şu anda Veli geliyor. Alexa'nın sesi çok güzel. Çok güzel türkü söylüyor ama kurt sesini de kıstı çocuk. Şimdi son zamanlarda videoları izliyorum. Patateste, pancarda yayılan koyunlar bunu solladı. Ama bunu sollama süresi en fazla bir ay. Bir ay sonra o koyun tekrar havaların soğumasıyla birlikte Geri giderken bu sırtında yemez. Bu koyun sırtında yemez. Onun için bir aylık bir süre o koyunlar bundan parlak gözükür, etli, etli durur. Çünkü şunu da iddia ediyorum. O koyunu kessin, derisinin altında bir parmak kalınlığı köpük vardır. Eti köpüklenir. Ama bu koyun öyle olmaz. Bu koyun dağ koyunu. Veli orayı geri vur Veli. Geri okarı vur Veli. Vur vur onları geri vur. Yani öyle bir durum var şu anda. Sürekli videolar bilmem neler çekiyorlar bilmem ne. Ama bir ay önce çektikleri videoda koyun zayıfken bir ay sonra çektikleri videoda hemen etlenmiş oluyor. Nasıl? Çünkü patatesle pancarla koyun şişiyor. Koyunu şişiriyor. O bir normal bir etlenme olmaz. Yani normal etlenmeyle olmuyor bu iş. Bu koyunun sırtında, derisinin altında kesince köpük meselesi, ben buna şahit oldum. Çünkü kendim kestim. Çok etli bir gözüken erkek tohluyu kestim. İki tane etlik. Şöyle bakınca koç gibilerdi. Kesince altı tüm köpük çıktı. Kuzuyu, tohluyu şeyde pancarı yedirmişler. Şişmiş. Altta hiçbir şey yok. Etin tadı yok. Bak, karga ötmeye başladı burada. Karga öterse kurduna gezer karga genelde. Karga kurduna gezer. Et yiyen hayvanlar kurdu takip eder. Kartal olsun, böyle yırtıcı kuşlar kurdu takip eder. Et yiyen kuşlar. Veli kis de Veli habire aşağı iniyor da var Veli. Veli eve gidek diye koyunun önünü bırakacak. Keleşim geldi. Tosun.
Veli salma orayı Veli. Çek. Çek. Ayak. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yani görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Herhalde bu kadar 10 dakika yeterli gibi. Bazı arkadaşlar uzun çekti ama. Koşuş! Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.